Türk dizi tarihinde ezelden beri en iyi dizi Ezel'dir şakaları yaptıran ve hikayesiyle bizi adeta peşinden sürükleyen dizi olan Ezel'in ilk bölümüyle karşınızdayım sevgili dostlar. Bu çok ciddi bir intikam hikayesidir. Ezel'in arkadaşlarıyla birlikte Kıbrıs'ta bir kumarhaneye gidişiyle başlıyor hikaye. Biz de karakterleri yavaş yavaş tanımaya başlıyoruz bu vesileyle. Bu kişi KerpetenAli ve bu gördüğünüz adam da Cengiz. İkisi arkadaştırlar. Fakat gel gör ki hikayede çok başka yere gidiyorlar. Ayrıca Eyşan ve Ömer adında iki arkadaşları daha var ve dillere destan bu dostluk çok başka yerlere evriliyor. Ezel abimiz dostlarıyla birlikte Kıbrıs'ta bir kumarhane partisine gidiyor ve intikamın ilk adımları burada atılmış oluyor sevgili dostlar. Aslında Ezel Ezel değil, aslında kendisi Ömer ve şu an gördüğünüz kişi Ömer. Biliyorum durum biraz karışık fakat merak etmeyin. Bölümler ilerledikçe hepsi tek tek çözülüyor. Ömer bir gün trenle askerden döner ve ailesiyle karşılaşır. Aile üyeleri oğulları Ömer döndüğü için gerçekten çok mutludur. Bu da Ömer'in babası oluyor. Fakat tren garında Ömer'i bekleyen başka bir grup daha var. Bu grup Ömer'in arkadaşları ve unutulmaz aşkı olan Eyşan. Evet, Eyşan Ömer'in deli gibi aşık olduğu tek kadındır. Ve Ömer'in ezelden beri en iyi arkadaşları KerpetenAli ve Cengiz'dir. Onlar da Ömer'i karşılamak için gara gelmişlerdir. Daha sonra Eyşan ve Ömer onlardan ayrılıp sahil kenarına giderler. Çifte kumrular burada biraz özlem giderdikten sonra akşam Ömer'lerin evinde güzel bir akşam yemeği yenir. Geçmişteki anılar yad edildikten sonra tekrar Ezel'in hayatına geri döneriz. Ezel yani eski adıyla Ömer, arkadaşlarından kazık yediği için can yoldaşlarıyla birlikte otele gelmiştir. Ve asıl amacı Cengiz'le Eyşan'dan intikamını almaktır. Bu arada Eyşan Ömer'e ihanet ettikten sonra Cengiz'le evlenmiştir. Zaten Cengiz de çok uzun zamandan beri Eyşan'a aşıktır. Daha sonra tekrar geçmişe döneriz. Ömer'in Eyşan için hazırladığı masum bir akşam sofrasını görüyoruz. Çifte kumrular burada geleceğe dair planlarının ilk temellerini atmaktadırlar aslında. Buradaki sahnede Türk dizilerinden aşina olduğumuz bir sahne. Ömer'in annesi kendi annesinden kalma bir yüzüğü Ömer'e devreder. Sevdiği kadına yüzük vermesi için oğluna aile yadigarı bir yüzük verir. Bu yüzük nesillerden beri adeta elden ele dolaşmıştır tabii ki. Ömer de yüzüğü aldıktan sonra mutlu olur. Ömer'in ailesi adeta eski Türk filmlerindeki gibi içimizi ısıtan bir tablo sunmaktadır biz Türk seyircisine. Fakat işler sarpa sarmaktadır bu sırada. Ömer'in arkadaş sandıkları kötü grup onun hakkında planlar yapmaktadır. Meğer asıl amaçları bir soygun yapmak ve bunun suçunu Ömer'in üstüne atmakmış. Bu banka soygununun planlayıcısı bu adamdır. Bu adam dediğimiz kişi de Eyşan'ın öz be öz babası. Ayrıca yanındaki yardımcılar da KerpetenAli. Her ne kadar gönülsüz olsa da KerpetenAli bu soyguna yardım edecektir. Ezel gittiği kumarhanede geçmişe dalıp dalıp gitmektedir. Tabi bu sırada Cengiz ve Eyşan'ı karşısında görür.
Adeta yıkılmıştır. Eyşan'ın yaptığı ihanet yetmezmiş gibi bir de Cengiz'le evlenmiştir üstüne. Soygun planı yapıldıktan sonra Eyşan da plana dahil olur ve Ömer'i eve atar. Baksanıza adamcağız nasıl da aşık aşık bakıyor sevdiği kadına. Fakat Ömer sabah apar topar karakola götürülür. Meğer Cengizler soygunu işleme koymuşlar, üstüne üstlük bir de Ömer'in üstüne atmışlar suçu. Bu sırada portakal yiyen tuhaf bir polis memuru Ömer'i sorguya çekmektedir. Kumarhane soygununda bir güvenlik görevlisi öldürülmüştür ve Ömer'den bunu nasıl yaptığını anlatmasını ister. Ömer öldürmediği için anlatamaz ve polis memuru da Ömer'i sürekli dövmeye başlar. Daha sonra Ömer bir takım sağlık muayenelerinden geçirilir ve cezaevine cezasını çekmek üzere gönderilir. Bu karar sıcak ailenin yuvasını adeta dağıtmak üzeredir sanki. Kararı duyduktan sonra Ömer'in annesi mahvolmuştur. Onun biricik oğlu Ömer işlemediği bir suç yüzünden cezaevine gönderilmiştir. Ömer'in de hayatı bir anda değişmiştir. Hatta mahvolmuştur da diyebiliriz. Adam ne yapacağını bilemeden cezaevinin avlusunda volta atar. Daha sonra dava günü gelir ve Ömer mahkemede hakimin karşısına çıkar. Ömer hala olanların şokundadır. Yapmadığı bir şey için suçlanıyor çünkü. Hakimin sorduğu sorulara ben yapmadım diyerek cevap verebilir sadece. Ve daha sonra da dinlenmek üzere Ömer'i tanıyan kişiler yani tanıklar çağrılır. Güvenliği vuran silah kanıtı Ömer'e gösterildikten sonra ilk tanık olarak Eyşan çağrılır. Eyşan oldukça gergin görünmektedir aslında. Hakimin sorduğu sorulara tek tek cevap veren Eyşan maalesef Ömer'in aleyhine tanıklık eder. Bu durum Ömer'i mahveder ve hayatını tamamen değiştirir. Ömer artık yıkık bir adamdır. Çünkü sevdiği kadın tarafından ihanete de uğramıştır. Daha sonra cezaevi aracına bindirilir ve cezaevine gönderilir. İşte tam da burada Ömer'in hikayesi biter ve aslında Ezel'in hikayesi başlar. Evet, ilk bölüm böyle dostlar. Devamı için takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bakalım ilerleyen bölümlerde ne olacak. Şimdilik hoşça kalın.